Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi altı Kasım Perşembe günündeyiz. Ay tüm gün Koç burcunda ilerlemesini sürdürüyor durumda olacak. Yani risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, e, üstlendiğimiz sorumlulukları çok hızlı bir şekilde eksiksiz yerine getirmeye çalışmakla ilgili enerji, tutku, hırs ve motivasyonumuzu güçlü bir şekilde ortaya koyabiliyor durumda olacağız arkadaşlar. İnisiyatif almamız daha kolay olur. E, ne gibi etkileşimler var Perşembe gününde? Biraz bunlara bakalım. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarısından sonra saat iki buçuk sularında Ay Mars'la kavuşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla biraz sinir, e, agresyon katsayımızın yüksek olacağı bir gece olabilir bizler adına. Belki rüyalarda biraz böyle hani huzursuz rüyalar görebiliriz. Belki biraz kabusa varabilen şeylerle e, yüzleşmek durumunda kalabiliriz. Veya yattığımız yer rahat olmayabilir. Bundan kaynaklı olarak da sürekli hareket halinde olup uykumuzun bölünmesiyle ilgili bir takım sorunlar yaşayabiliriz aslına bakarsanız. E, diğer taraftan gün içerisinde e, akşamüstü saat on altı elli sularında Ayın Plüton'la stresli bir etkileşimi var. E, bu etkileşim e, işte Plüton da Oğlak Burcu'nda olduğu için özellikle yönetici veya otorite pozisyonunda yer alan kişileri gösteriyor. Burada o hırsı, tutkuyu, motivasyonu Ay Koç'ta olduğu için evet etkili bir şekilde ortaya koyalım diyoruz ama hani karşı tarafta hani o otorite olarak gördüğümüz kişi de o tutkuyu ve hırsı etkili bir şekilde ortaya koyacağı için aradaki stresli etkileşim bazı anlaşmazlıklara, tartışmalara ve kavgalara sebebiyet verebilir. Ee, özellikle Koç ve Oğlak söz konusu olduğu için işte Ay Koç burcunda, Plüton da Oğlak burcunda aşırı inatlaşmalar kaynaklı olarak bu kopmaların veya agresyonun veya tartışmaların hararetlenmesi durumunu yaşıyor oluruz. Biraz sakin olmaya çalışmamız gereken süre zarfları içerisinde olacağız arkadaşlar. Akşam saat yirmi bir sularında ise Ay ile Jüpiter arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Bu da kendimize aşırı güven kaynaklı kibre varan etkileri ön plana çıkartabilir arkadaşlar. E, tutamayacağımız sözler verme eğiliminde olabiliriz. Onu da hallederim, bunu da hallederim. Aa neymiş ki o ya, sen yapamazsın, ben yaparım tarzı e, davranışlar, hareketler, söylemler biraz e, aşırıya kaçabilir. Bu da karşımızdakilerce e, biraz itici algılanabilir. Belki e, tartışma ya, ya da işte o hararetin yükselmesi konusu bu sebeplerden kaynaklı olarak da ortaya çıkabilir. Gece yarısında ise Güneş ve Şiron arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Güneş Yay burcundaydı arkadaşlar. Şiron da Koç burcunda. İkisi arasındaki pozitif yönlü etkileşim aslında risk alıp cesaret göstermemiz gereken konularla alakalı veya yabancılarla bağlantılı işler, eğitim, iletişim konuları, hukuksal meselelerle ilgili harekete geçmemiz halinde yaralandığımız, yara aldığımız veya şifaya ihtiyaç duyduğumuz o meselelerin üstesinden gelebilecek gücü ve kararlılığı bizlere sağlayacaktır diyebilirim.
Bunun etkilerini de gene bir iki üç gün hissedeceğiz arkadaşlar. Kendimize güvenimizin güçlü bir şekilde sergilenebileceği bir dönem olacaktır bizler adına. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.